Ev, arsa ve iş yeri gibi gayrimenkullerin satışları bugün itibariyle noterliklerde de başladı. İşlemlerin tapu dairelerindeki gibi olduğunu aktaran Sakarya Noter Odası Başkanı Mehmet Ermiş, tapudaki bekleme süreleri açısından vatandaşlara daha kolaylık sağlanacak dedi.
Noterler Birliği'nin e-randevu sistemi üzerinden satış yapılacak taşınmazla ilgili olarak oraya randevu sistemine girecek. Orada yazılı form, yani orada çıkan formdaki istenilen bilgileri dolduracaklar. İşte alıcının kimliği, satıcının kimliği, tapu kayıtları, tapunun değeri. Bu bilgileri doldurduktan sonra yapılmasını istediği noterliği de seçecek. Tamamlayacak, okey diyecek. Okey dedikten sonra istediği noterlikte bu randevu sistemi oranın sistemine düşecek. Noter arkadaşımız o randevu talebine bakacak, bilgilerini kontrol edecek. Eğer bir üzerinde bir eksiklik yoksa, bir hata yoksa, randevu talebi tam olgunlaşmışsa, yani istenilen bilgiler var ise kendisine tapunun satışı için gerekli olan tapu harçlarını yatırmasını, döner sermaye bedelini yatırmasını ve noter ücretini yatırması için gerekli banka bilgilerini ve miktarlarını kendisine bildirecek. O bedellerini, tapu harçlarını falan yatırdıktan sonra kendisine verilen günde noterliğe gidecek. Satışlarında, bedellerinde devirlerini yapılacak.